Bak hele hepinize günaydın. Bugün günlerden ne? Çiçek toplama.
Pazartesi çiçek toplama.
Mustafa abimizin evine geldik. Mustafa abi günaydın.
Kahvaltımızı yaptık.
Günaydın, günaydın. Hoş geldin Murat. Sefa getirdin.
Hoş bulduk. Mustafa abimizin soyadı Yalçınkaya ama hiçbir akraba, akrabalığımız yok. Doğru mu?
Doğru.
<laughs> Şey, <laughs> rahatsız olmadık.
Rahatsız mı oldun?
Mustafa abi Boğazı'nda oturuyor. Biz Uzun'u kendisi lastikçi. Yalçınkaya Ticaret. Tekeriniz neyiniz patlarsa Boğazı'nda Mustafa abime ulaşabilirsiniz. Bahale Murat kodunu verenlere, adını verenlere yüzde yirmi, yüzde otuz, gerekirse bedava.
Yok lan bu Elini korkak alıştırma.
<laughs> yüz elliye kadar indirim. Biz buraya niye geldik? Sabah sabah saat sekiz buçuk dokuzda uyandık geldik. Niye geldik anne?
Biz buraya kabak çiçeği toplamaya geldik. Çok güzel kabak bir boydan bir boya ekmiş. Vallahi bir toplasan bir pişirim olur.
Değil mi?
He sağ olsun bizi davet ettiler. Geldik bir kahvaltı yaptık.
Evet.
Kahvaltımızı yaptık. Şimdi çiçeğimizi topluyor. Ha.
Kabak çiçeklerini şöyle göstereyim. Bu kabak çiçekleri herhalde e, güneş görmeden mi ne açılıyormuş?
Evet. Ağızları kapanmadan toplayacak. Bak görüyor musun?
He.
Bayır kapanmaya başlar. Sabahına daha açar ki şöyle. Ha.
Anne sen şimdi e, bundan bizim köy madem bu kadar çok seviyordun, bizim eve bundan niye ekmedin?
Hı. Biz de ala, biz daha yeni geldik. Bu hemen olmaz. Bu Nisan'da ekiliyor. Ancak bu zaman ancak büyüyor.
E tamam da İstanbul'dayken benim yani İstanbul'dayken madem böyle bir şey var, ben Nisan'da Mart'ta gelirdim.
Ha. Bir e, tamam bir daha gelek.
Ekek.
Tamam. Bahçeye bundan ekek bir daha.
Mustafa bize biz denk geldik.
Doğru söylüyorsun.
Bizim videomuzu izlemiş. Bir e, kabak çiçeği aldığımızda pazardan diyor ki Mustafa abi dedi ki benim evde bir sürü kabak çiçeği var.
Bir daha. He.
Gelin toplayın. Aha.
He, esnafta bir boydan bir boya ekmiş.
Bak.
Allah razı olsun.
Bir de anne gölgelik yerdeymiş ne?
Şimdi sabah güneşi buraya düşmüyor ama şundan öğlen güneş bu yana doğru vurur. He, her gün açar bu, her gün toplamak lazım.
Hmm.
Biriktireceksin, iki günü bir pişireceksin. Ama bu bir çok ya, ben bir pişiririm bunu. He, biz sarımsaklı yoğurt.
Bunun dolması da oluyormuş.
Bunun dolması da çok güzel oluyor. Bu pürüşmeden hazırlayacaksın, ha böyle dolduracaksın.
Ama biz geçen şeyini yaptık. Ama çok güzel ya.
Böyle bak ha.
Ay.
Ya renginin güzelliğini dedim Mevlam. Ha, şuna bak hele. Ortasına şey diyor adı neyse. Harcını koyun, kapatıyor. Neyse bir de dolmasını yaparız bir pişirek ki.
He, dolmasını da yapar bir bak bakalım nasıl oluyor.
Hı hı.
Dolmasında da şu içindeki içindeki şeyi alıyorsun şunu ne?
Bu şimdi kapan arılar murlar böcekler içine girer, girerdik ama girmemiş. Çok güzel temiz hava.
Hmm.
Ha bak ortasına koyacaksın şöyle yapraklarını kapatacaksın şöyle şöyle. Ha şöyle.
Ondan sonra dolma yapacağım.
Ha, pişireceksin, yiyeceksin. Hı.
Anne peki bu çiçekleri açıyor. Çiçeklerin açtığı yerde mi kabak bitiyor? Yoksa bu, çi bu çiçek tamamen bağımsız mı büyüyor?
Bu yok daha kabak. Bak bak bu bu yemek çiçeği. Bunun bir de ortasında bak o bunun bu ortasında bir tane şey var, dili var bak bak bak.
Hmm.
Onda dört onda dört tane olur bu dilde.
Tamam.
Ha o kabak arkasında kabağı olur şurasında. Onu kopartmazlar. Aha bak şunda kabak var bak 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 büyüyor. Görüyor bak şunlar küçük küçük kabaklar var.
Hmm.
Bunlar kopmaz. Ucunda onlar onun büyütecek. Heh.
He.
Çiçeği alınmaz onun.
Kabaklar zaten şişmiş görünüyor.
Onun çiçeği acı olur. Aha bak şurada var kabak bak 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 bir saklanmış dolma kabak bu.
Ah elime battı. Ne?
Evet, diken aha bak daha görüyor.
Ha, ama kabağa bak hele.
Bak arasında büyür. He, onun çiçeği kopartılmaz.
Nasıl koparıyorum? Bir tam bir dakika. Bir şunu mesela şunu kopar be yavaşça görek.
Ha, bak ha bak, bak. Sapını Mevlam uzatmış bak ha.
Hmm.
Ha sapını.
Sapından kırıyorsun la.
Ha kırıyor. Görüyor.
Annemin eli alıştığından dolayı gözü kapalı çat çut çat çut kırıyor.
Ya. Elimiz alışkın.
Anne bu e, ne zamana kadar mesela çiçekler şimdi topladın, yarın bir daha mı açacak bunlar?
Vallahi. Her gün açar.
Nasıl? Hani nereden açıyor böyle?
Her gün iyi önden. Ha şunlar bak hazırlamışlar kendilerini.
Ha bak hani şuraya bak bak şunlar daha yarın ne açıyor işte demek ya bak bak.
Bak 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 bak. Hayır. Onlar da ha şu açacak yarın. Bak. Ha şu açacak yarın hazırlamışlar kendilerini.
Ama kız böyle demek ki pötür ama.
Ha şu açacak. Ha şu açacak. Ha bak şunlar. Bak görüyor bunlar kendilerini yarın hazırlamışlar. Sabah açacaklar. Ha bak şunu bak açılmamış ha bak bak.
Hmm. Yarın sabah açacağını bile biliyor, hesap ediyor.
Ha bak şu açacak. Ha. Yarın hazırlamış kendini.
He kız aynen öyle bak hele. Bak şunlar yarın sabah açılacak.
Ya.
Ha.
He, he, yarın sabah da onlar açacak. He. Maşallah gelin sıkça ekmiş vallahi helal olsun.
Kız yeri de müsaitmiş, güzelmiş ki.
He, buraya ekmiş, buraya çiçekliğimi de diyor. Buraya bu sene bunu ektim diyor.
Hmm.
Ne güzel yapmış.
Bak hele.
Görüyor.
Ben de annem yardım bileyim. Bak tam annem şuradan kırıyor.
Topla.
Şöyle.
Heh.
Bak göstereyim bak. Şuradan çat.
He.
Bak şuradan şöyle çat.
Sezgin çok seviyor. Bir şey de yesinler.
He abimin gelmesine pişiririk.
Hı hı. Hı.
Hı.
Ya maşallah.
Neyse bayağı da var bak hele kız.
Bak bak şuna he. Şunun büyüklüğüne bak.
Hmm, maşallah.
Görüyor musun? He.
Ne kadar büyük açmış şuna bak ya.
Çok güzel.
Peki siz kabak çiçeğini topladığınız oluyor mu?
Vallahi. Köyde yetişenler, köyde büyüyenler bunu sever.
Siz kabak çiçeğini topladınız. He?
Köyde büyüyenler bunu hep bilir.
Evet.
Heh, anaları, babalar hep pişirirdi. Kalbur kalbur toplarlar kendi ki. Sabahına erkenden.
Peki şimdi ben takipçilerime soruyorum. Siz kabak çiçeğini seviyorsunuz mu? Kabak çiçeğini e, topladıktan sonra.
Evet. İyi sene bahçeye ekek, doğru söylüyorum, kabak ekek.
Tabii canım.
Ha, gelmediğin tohumunu versin.
Madem bu kadar çok seviyorsun sen kabak ek niye?
Bir daha kabak ekek ben.
Ne domates ne fasulye gidiyorsun mısır ekiyorsun.
Hiç aklıma gelmedi ya.
Mısırı ne öğreneceksin?
Ama ben de mısır aklıma geldi, mısır dedim dedim mısır.
Allah Allah.
Heh. Bak bu şu dolma biberi, dolma. Dolma kabağının yaprakları ufak ufak görüyor. Bak şunlar da koy kabağı.
He, aynen.
Karı iri iri koy kabaklar bunlar.
He bak görüyor.
Ha.
Birinin yaprağı küçük, birinin yaprağı büyük.
Bunlar da bunlar da çitme şey şöyle. İçinde içi şey olanlar da çittiğimiz kabak.
Bak şöyle boydan boya.
He he. Kabak çağırdığı çitiyor ya, bu da onlardan.
Bizim burada da duvarların üstüne meşhur kayısı kurutma sererler.
He. Her yer kayısı bak milletin tüm halı sayan.
Bak her yer kayısı. Millet de çünkü kayısı pötür pötür bu sene maşallah çok kayısı var. Ben şimdi neyi merak ediyorum biliyor?
Şunu düzenleyelim tabii. Hı.
Peki takipçilerimiz e, son zamanlarda çiçek, kabak çiçeği topladı mı? Kabak çiçeği topladıysa ağır yemeğini mi yapıyor?
Evet.
Doldurma dolmasını mı yapıyor?
Hı hı.
Veyahut da başka bir şey mi yapıyor? Onu da söyleyeyim, onu da anlatayım, merak ediyor yani. Belki bizim bilmediğimiz bir şey yapıyorsunuzdur.
Hı.
Bakın işte ikili kabak.
Hı. Ya o da çift. Çift çift açar.
Ben şöyle yapmış.
Anne bak bu buradaki kabak çiçekleri biraz daha küçüldü, değişti.
Hı. He.
Fark etti.
İşte güneş büzecek ama burada çift çift demiş. Çift çift vermiş bak Mevlam.
He he.
Görüyor aynı ikiz gibi.
Hı.
Hı. Çok iyi akıl etmiş gelin. Kabak çiçeğini bu da çok seviyormuş.
Hoşuna gitti lan sen böyle. Sen böyle işleri seviyorsun. Dur bir şey getireyim, öbürünü getireyim.
Hadi.
Hatta şu şurada dursun biraz.
Ha. Almayayım mı?
Şu öbürünü getirmeyeyim mi onu, dur.
Getir.
Ha, azıcık da buna mı topladınız?
Hı? Ha.
Yeter.
Bunu mu getiriyordu? Hadi. Onu doldurduk.
Onu şurada dursun.
Hadi.
Bu e, kabak çiçeği. Kabak çiçeği bir de biz az zannediyorduk. Annem bana kızdı sabah sabah. Bana niye kızdın sen sabah sabah?
Niye?
yedide uyanıp gidecektik.
He, güneş. Güneş dedim pürsüdür, çiçek toplanmaz. Arılar içine dolar, sinek dolar, bez dolar. Bunu hemen sabahın erkenden böyle böcük girmez içine.
Niye sabah erkenden?
Yoksa böcekler giriyor, sinekler çıkacak, ivezler çıkacak, gözlerine girer, onu mu ayıklayacaksın?
Mesela öğleden sonra buna ne oluyor? Ha.
Ha? Hızlı hızlı içine girer. Ara içinden bal alıyorlar, şey alıyorlar, çiçek çiçek alıyorlar. Ha?
Hmm. Bak onlar da bizim bilmediklerimiz.
Ya siz bilmeyin. Ha bak öyle, öyle ayıtlarlar. Ha bak şimdi içinde arı var, bak bak görüyorsun. Ha, bak şimdi güneş gidiyor saklandı bak bak.
Dur.
Bak görüyor böceği.
He.
Ha. Bunlar tek tek ayıtlayacaksın, yoksa içinde kalır. Karıncalar girer. Ha, ha bak. Bunu şöyle arayacağım, bakacağım, şöyle bir çırpacağım. Ayıtlayacaksın. Her şeyin ilmi var.
Üfleyince de şöyle açılıyor bak.
He, üfüreceğim, ayıtlayacaksın. Heh. Çok güzelmiş.
Gerçekten çok güzelmiş ha.
Heh.
Ben böyle kabak çiçeğini toplamayı...
Rengi. Şuna bak ikiz yapmış Mevlam şuna şuna şuna.
Ne kız maşallah.
Çatal çatal kuvvetinden. Hı. Hı. İyiymiş.
İyi kız bayağı da topladık hadi.
He he bir pişirim olur. O gün pazardan almış ya, pürsümüş, güneşte kalmış ya.
Ne?
Hı. Böyle taze taze toplayıp pişirecek, tatlı olur.
Evet. Yani bunu pazarda neden satıyorlar?
Hı, güneş.
Esnafında erkenden erkenden gidilmesi lazım ki toplanması için.
Güneş öldürmüş onu, güneş öldürmüş, şeyini almış.
He?
Onu güneş öldürmüş, iyice şey olmuş zaten güneşte. Hı.
Kabakçardan şey kabak çiçeğin de kabak e, bu bitkisinin de dikenleri var ha.
Kabak. Tohum, tohum. He he, dikenleri var, eline batar.
Dikenleri var.
Ya çok şey etmez bu, zarar vermez.
Eline batıyor. Yani çok büyük çaplı değildi.
Heh. Bunlar da kayısı yakmışlar buraya.
Ama kılcal kılcal dikenleri.
Evet, tamam, az kaldı bitti.
Dikenleri var.
Hı hı.
Hı. Yani adam inan ki bahçe çok güzelmiş. Benim de hoşuma gitti.
He.
Yani
Ya da, ara, da aralarından ayırıp bir kabak şöyle ekerler ki bahtı.
Allah Allah.
Bostanlara ya bu ne? Ha şöyle olur. Aralarına basa basa o yanını bu yanını ezmeden toplarlar.
Her şeyden, annemin her şeyden böyle haberi var ama kendi bahçemizde kabak yok.
Bostanları. He. Bizim bahçemiz çok küçük ya. Biz işte bilemedik. Kevaslıkta bir içseydik şurayı böyle un açacaktın.
Hı?
Biz arkaya eve alacaktık, un açacaktık. Böyle kocaman olurdu. Şu iki dalak tamam. Hı. Güllerine baksana.
Hı.
Ha.
Tamam. Şurada şunları da alsana anne.
Bakayım şu an.
Niye atladın bunu?
Ha. Bak şunlar var mıymış? Görmedim.
He. Bunun yaprakları esasdan büyükmüş ya.
Hı hı. Bunlar şey işte. Bu kara kabak, kimi beyaz kabak, kimi dolma kabak. Gelin çeşit çeşit ekmiş. Heh, hadi getir. Aralarda görünüyor, görüyor alınmadıklar sarı sarı. Ha bak şu hazırlanmış sabah açacak. Ha şu açacak. Şunlar tüm açacaklar. Ha gel.
Anne bunun peki pazarda kilosunu niye kaç liraya satıyorlar?
Ha bak. He lan elli milyon mu ne? Kilo değil böyle sepet şunca.
Vallahi kız bak kilo da gelmez. Ha sepete dolduruyor.
Kilo olmaz bu.
Aha elli lira değil mi?
He.
Bayağı da topladık ha bak hele.
Getir şuradan dalak.
Ha şurada da var bak bir tane onu da al.
Hı. Ne saklanmışlar. Heh. Aman uçar yine.
Bunu yemek yapmaya kim akıl etmiş anne?
Eskiler.
Nasıl ne demişler?
Dedi babaannelerimiz, babaanneler, baba analar, baba ne pişirdi? Kuboyda hep bahçeden bağdan pişirirlerdi.
Hmm.
Nasıl akıl etmişler diye. Evvel de bir bunlar doğruyorlar, pişiriyorlardı. Dolmayı biz pek bilmek de hep pişirirdik. Dolmayı ben gelin olduğumda uzunluğunda gördüm. Da dolmayı da ben bir şey etmiyorum da yemeğini seviyorum. Bismillah. Heh. Çok güzel, ellerinize sağlık. Eline emeğine sağlık. Çok güzel olmuş vallahi. Getir.
Yalçınkaya soy isminin faydalarından faydalandırdı.
Vallahi Yalçınkaya otur bize yine geldi Yalçınkaya.
Vallahi aynen öyle Mustafa abi.
He. Ondan da
Selamünaleyküm. Ama ben bunu tanıyorum anam.
He kız.
<laughs>
Adı ne bunun?
Kaynanam işte.
Ha he he.
Hani gördüydün ya kız.
Ayağı küçük.
Biliyor he. Ayağını şey getireceğim o ayağına. He terlikle getireceğim. Getirme cebine bırakırım ayakkabını.
He.
Abdest terliğini.
Allah'ım.
Ha.
Ne güzel diyorsun ya.
He he.
Ama hayata ne güzel.
Hmm.
He he valla. otuz altı mı otuz beş mi?
Nurhan şu, şuradaki Çinli kadının eriğe bak.
Ama bu neymiş hani pazar eriği gibi.
Ama Aysa mı?
Bak hele.
Kadın tohumunu Çin'den mi getirmiş?
Pazarlarda satılıyor ya al.
Bunun ayrı bir cinsi var ya.
İyice toplayaydınız, bazen aralarda kalıyor.
Yeter kız. Tay aldım aldık. Hiç koymadı daha bir tane kalmış şurada alayım.
Bu ne yeri acaba? Caner'i değil bu herhalde.
Yok buna bir şey diyorlar ya. Ne?
Ha şurada var bir tane gel. Çok güzel, ellerine sağlık.
Bunu Çinli ablamın gereği mesela.
Vallahi.
Bilmem ne.
Tam tam
Onların bahçesinden geldi.
Bunlar bahçeden geliyor.
tam yerine ekmişsin vallahi. He hadi araba yolu da genişmiş. Ha. Sezgin böyle diyor, evi seviyor ya işte bak böyle önü açık olsa diyor, önünde bahçesi olsa çocuklar oynasa diyor. Arsa arıyor bulamıyor bir tane.
Nerede?
Uzunludan olsun ha boğaz yanında.
Ben de arıyorum. Uzunlu'dan dört yıldır arıyorum. Uzunlu'dan dünden biri satlığa koydu da çok para istiyor.
He.
Bak hele Şaban'a da şimdi tam eline sepeti aldı, zor yakaladım. Kayısı toplayacakmış, kayısı bir.
Kayısı değil, su deposu su. O kadar sulu kayısı olmaz.
Vallahi ya. Mustafa abimin ama Mustafa abi maşallah senin bahçe neymiş böyle ya?
Sen ne diyorsun Mustafa abin ya?
Bereketli.
Vallahi bereketli.
Yalçınkaya olmanın farkı.
Doğru.
Allah ya şuna bak ya.
<laughs> Şöyle kayısı ben bir yakından göstereyim. Bak hele kocaman. Maşallah.
Nanelere basmıyor kardeşim ya.
Bas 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 sıkıntı.
O zaman sen geç Mustafa. Mal sahibi mal nesi?
Yok yok al al al.
Mal sahibi malına basmaz bu. Sen bas.
Yok yok bas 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 bas.
Ne derler biliyor musun? Kurt cücüğünü ezmezdirler.
Dur şu onu bozuk.
La at bir şey olmaz. Yiyeceksin ya. Ya yakınlardaki ne var kardeşim? Ben önüne geçeyim lan. Mustafa'cığım ya. Hı? Maş.
Mustafa bunun çiğdi de tatlıdır ha.
Aynen.
Böyle kayısıların tatlı, çiğitleri tatlı oluyor.
Çiğdi tatlı. Çiğdi tatlı tüm su su. Maşallah sübhanallah. Ya Rabbim ne nimetler vermiş ya. Allah Allah. Bir karamız ver. Bunu çardağını özellikle dikeceğim.
Şunu ne mi?
Özellikle evet.
Diksen ne olur ki?
Ya, üç sene sonra adam oruç çıkar sen kafan gibi.
otuz yaşımıza geldiğimiz anda çıkar.
Şu senin Recep al.
Mesela mı diyorum? Kocaman maşallah bir avuç.
Şeftali ya.
Bak yumruk kadar bir yumruk.
Nektar gibi. Bak bunlar da sermiş kuru diyor.
Bak hele şu şurayı alma ondan ama gerçi aldı ya gerçi. Fotoğraf çekecektim ya gerek yok ya da.
Getir. Çek çekersen çık abi buradan.
Çek çek geçiyorsun çek. Çek kardeşim çek. Abi sen de olmasa komşu da bir şeyer bize de düşer.
Getir.
Lan getir bitti. Sonu kalmış. Kime kalacak? Baş bir, bir...
Çekeceğim mi şey?
Recep çekiyor.
Recep şurayı alacak mı?
Yok al al Mustafa abi.
Ha?
Al al.
Bizden
Ha yok. Çekeceğim mi sen şurayı?
Yok yok yok.
bizden sonra kim geliyor bitti. Son demi de bize veriyor. Allah Allah.
Ah. Dur bakayım.
At.
Ha Şaban bir tane de şurada var, onu da
Bak Mustafa bırak. Zaten o gün Mustafa dedi zaten en son demir kaldı.
alabiliyor.
Gökhan Coşar'a vereceğim diyordu.
He. <laughs>
Onda bize nasip oldu.
Bak hele Gökhan Coşar'ın akrabası milleti varsa Gökhan Coşar'dan özür diliyor. Artık kayısıyı biz aldık. <laughs> Haberi olsun.
<laughs> Belediye başkanımız.
<laughs> Maşallah. Gördü. Bu da bizim nasibimizmiş ya.
Yeter abi, Allah razı olsun. Geçmişe canına dağılsın.
Zaten ağaçta başka bir tane bile kalmadı.
Boyuna bosuna bak, kayısının yetiştirdiği meyveye bak.
He ya.
Yani ağacın boyuna bosuna bak, yetiştirdiği meyveye bak.
He ya. Bodur, bodur ağaç ama
Maşallah. Vallahi billahi ha.
Mustafa'mın asması da var. Değil mi? Başka? Üzümü de var.
Hadi.
Bahçeni, bahçe yapıyorsan bahçe yapacak adamın eli uzun olacak.
Badem.
Böyle Mustafa gibi yapacak, döşeyecek, zevk alacak.
Doğru.
E benim geniş evim var. E var da niye yapmıyorsun, döşemiyorsun?
Hiçbir işe yaramıyor. Bak size bademi de göstereyim bak.
He? He. Öyle değil mi? Maşallah. Fazla fazla kalabalıklaştırmamışsın bahçe. İyi olmuş Mustafa.
Aynen sakin. Bademi de gördünüz. Bu da badem ağacı. Şurada da zaten hıyarlar neler var. Domatesler var, biberler var. Burada herhalde aşı, aşılama sistemine mi?
Aynen.
Şu ne Mustafa abi? Şuradaki.
O mürdüm eriği. Gel.
Biraz önceki değil mi işte?
Yok, o farklı.
Gel Şaban abi de ona yorum yap ya.
O neymiş? O da mı kayısı?
Şaban abi gel bana bak şuna. Şuradan gelsene, şuradan gel baba.
Basmıyor lan, çiğnemiyor adam şimdi. Bazıları
Bu biraz sert.
ama
Sert.
Bu mürdüm eriği.
Esra mı?
bu güzel, bu, bu şimdi inmez.
Ekşi. Al. Biraz şey olmuş.
Yok yok, bu inmez abi şimdi. Eski sevmeyin bana bedava yemem.
Vallahi ama.
Bu camı zeri türü.
Ama pek ekşimiş ya.
Onu bir değişiği. Buna ne bir şey diyorlar ya bu eriklerin ya.
Bu ne? Mürdüm eriğiydi herhalde.
Manavda satıyor görün ben, İstanbul'da satıyorlar.
Şu eriğin adını bilen varsa bize haber versin, biz bilemedik.
İstanbul'da satıyorlar.
E, Mürdüm eriği diyor Mustafa abi de. Mürdüm eriğidir.
Ha bak.
Aa bak.
Şeye de selam söyle.
Kime selam söyleyek?
Mustafa Mustafa abiye selam. Mustafa Bahçecioğlu'ydu galiba.
He, Mister Bese.
Ona selam söyle.
Fes gelecek Allah izin verirse.
Hı hı.
Onu da bekliyor.
Çok selamlar mı?
He, fes gelecek. Çorum'a.
Gelecek mi?
Gelecek.
Çorum'a gelecek he. Belki memlekete davet ederik, o da gelir.
Bak hele biz ne ördük şimdi? Koyumuza geldik. Çiçekleri, meyveleri, Mustafa abimin tezgahını aldığımız çiçekleri bu şekilde ne yaptık? Ayıtladık bak. He, bıyıklarını tek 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 kopardık. Şaban Ağa şu an karşıda oturuyor. Annem sobayı yaktı.
İşi bitirdik hep bıyıklarını ben yoldum bunların ya.
İş bitti değil mi? Bıyıkları ne yolduk? Şimdi bu çiçeğe dolma mı yapacağız, yemek mi? Sizce hangisini yapak?
Bak hele. Görüşürük. Kanalı beğenmeyi, takip etmeyi, paylaşmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.